Başladı.
Selamun aleyküm. Bütün esnaflara hayırlı işler dilerim. Galerici arkadaşlara bol satışlar dilerim. Allah'ım hayırlı iş versin. Güzel arabalar koyulsun. Şimdi biz bunu aldık. doksan model serçe. sıfır yedi idi. Borcu yok. seksen yaptık. Ali çeker misin? seksen affederim seni. sıfır seksen beş galerici arkadaşlar. Arabayı şöyle çek. Nostalji.
Ne bir daha diyelim?
Yanakları beyaz.
Bir daha diyelim.
Yanakları bir nostalji. Kafa şey.
Nostalji.
Renkli camlı. Sinyalimizi çek kardeş. Orijinal. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Ali desin fiyatını ben bilmiyorum.
Aldım diyene yüz seksen lira.
Pazarlık payı vardı.
Var mı?
Var, az bir şey de pazarlık payı.
Tamam. Aldım diyene yüz seksen lira. İçi. Şöyle bak, kapı da örtülmüyor.
Ayarı yapılacak ya.
Şş, kapı örtülmüyor ama aa, örtüldü.
Cila çekilecek. Cila çekilecekti.
Ama harbi araba temiz ha. Bagajı kapat hele.
Teybi var, eperlosu vardı. Merkezi kilit. Stop lambalarını değiştim, yenisi.
Bagaj kapanıyor mu?
Bunu da pazartesi.
Kap bagaj kapanıyor mu?
Bagajın ayarı yapılacak. Açılıyor. Ayarı yapılır. <laughs> Yalan söylemeyek kardeş. Niye? Anteni var.
Anteni niye o kadar kısa?
Az daha indiririz.
<laughs>
Şöyle çek kardeş.
Ama arabada yaldır yaldır ya.
Serçe de serçe.
Serçe.
Murat sanmasınlar.
He ben Murat zannediyordum ha bunu Coşkun abi.
Hayır. Serçe abi. Bir de cila çekilecekti.
Pastacıyla yapılacak evet. Bu kapının da ayara ihtiyacı var. Bakayım. Oo, bu da kapanıyor. Yok ama güzel ya. yüz seksen liraya aldım diyene verecek Coşkun abi.
Az da pazarlık payı vardı.
Pazarlık payı var. Saatler olsun. Görüşürüz, sağ olasın.
Saatler olsun yani, her zaman bekliyorum.
Ama
Böyle ben çocuk gibi temizliyorum.
toz kondurmuyorsun ha.
Yok.
Coşkun abimin ilk arabası.
İlk araba seviniyordu.
Seviniyor. Ama harbi araba güzel Coşkun abi.
Güzel güzel. Sen arkadaş, galerici arkadaşlara da hemen böyle.
Bunu verince ne alacağız? Sırada ne var?
Gene serçe.
Serçe mi?
He. Bir müddet serçe.
yüz otuz bir alsak daha güzel değil mi?
Onu ileride. Serçeden başladık. Bir müddet.
Bu adam da nişanı varmış, tıraşın oldu.
Komutanıma dedim saatler olsun dedim. Dua ettik.
Evet.
Meyvemizi.
İnşallah darısı düğüne.
Düğüne darısı bana İsmet dua et, ben de evleneceğim. Biliyorum.
Sen kenarı çekilsen. Coşkun abi arkadan daha güzel duruyor ha.
Orijinaldi.
Ya şu kapı da kapansaydı iyi olurdu ya.
Abi yaptırıcı pazartesi.
Bir iyice men kapat hele.
Ağaca baksana. Şu mikelajları da taktıracağız.
İyice men kapat hele.
Gel. Bunu taktıralım.
Hmm.
He lan çok güzel olur ha.
Cilayı gitsin yıldır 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 edecek. Jantı boyatacağız.
Bunu gelin arabası falan olarak da kiraya verebiliriz ha.
Kiraya verilir.
Ama bu tarafın yok Coşkun abi. Ha hepsi içinde.
Hepsi dört tane.
He dört tane.
Bak.
Çürüğü var mı?
Yok.
Çürük hiç yok.
Yok yok. Jant boyanacak.
Kesinlikle çürük yok.
Yıldır yıldır eder. Gördün mü? Kırmızıya boya.
Tertemiz.
Kapağı değiş. Böyle bir bak.
Ama boyası falan güzel duruyor ha.
Çok güzel. He. Bu tuş yapacak hoca.
Coşkun abi. Kutu gibi araba ha.
Kutu gibi abi.
Güzel değil mi? He? Bak hele adam arabanın hayranları burada bekliyor Coşkun abi. Şş. Aha bak arabanın fotoğraf çekiliyor.
Ali'nin oradayız.
Gelin gelin fotoğraf çekilecekseniz gelin.
Ali'nin buradayız.
Fotoğraf çekilmek isteyenler gelsin.
Bedava.
Bedava.
İkram da var.
İkram ne var? Geç abi. Bak adam görüyor musun? Kameraya çıkmamak için durdu. Video çek diye. Saygıyı gördün mü Coşkun abi?
Saygı, Allah öyle saygı. Dualısın sen. Senin tırnağına zarar gelmez işte.
Sen de öyle. Amin. Ama araba harbiden çiçek gibi duruyor ya. Şaka maka bir yana arkadaşlar yüz seksen lira diyoruz da yüz yetmiş sekiz liraya vereceğiz. Çekiciyle de göndeririz Coşkun abi değil mi?
Tabii tabii.
Gider de her yere, gene de yorulmayın diye çekiciyle göndeririz.
Gel.
Aleykümselam. Boyası daha yeni yapıldı.
Cilası çekilecekti.
Komple komple restore. Siyah cam orijinalden.
Gelin arabası olur de. Özel günlerde.
Orijinalden siyah cam.
Kiraya verilir de.
Şunu da bir
O hiç öttürmüyor. Ali hiç uğraşma.
al, örttüm.
Yok geri aç.
Vallahi örttüm. Al örttüm örttüm. Aa açıldı lan geri.
Dur Ali büyük sözü dinle diyor.
Arkadaşlar bu bunun dili bozulmuş Coşkun abi ya. Örtüldü. Ha, geri açıldı. Yok abi yok. Kuaförüm Alii sayfasında.
Kuaförüm Alii. Takibi. Takipçileri izle Ali.
Takipçiler burada bak izliyorlarmış adamlar. Ört bire şunu adam gibi ört ya.
Kardeş ayarı tutmuyor. Dinlemiyorsun. Bak.
Nasıl ayarı tutmuyor?
Yapılacak işte. Bakım. Bakımsız verir miyim ben?
Her şey yapılıp A'dan Z'ye öyle verilecek.
Her şey verilecek. Pastacılası çekilecek. Kılıfı takılacak.
Köpek geliyor Coşkun abi. Şu köpeğe bak hele. Tertemiz ha bak bak.
Alacağız abi hepsini.
Gel.
Coşkun abi harbi güzelmiş ha köpek.
Biliyorum abi, biliyorum.
Alırdın eve.
Kurt köpeği alacak.
Var ha bizim arkadaşta.
Tamam söyle.
Biraz büyük ama ısır, ısırma falan.
Yok ufak alır. Yerimizi sığır.
İçini göster hele.
Baksana dur.
Oo.
Kılıfı daha teybi de vardı. Vites kolu diyor.
Ama harbi arabayı tertemiz etmişsin Coşkun abi ya. Bezsiz gezmiyor.
Macunu çek. Macunu çek Ali baba.
Ama kaporta genel olarak güzel ha.
Abi macunları veriliyor.
Buradan Ünal Turan'a sesleniyor Coşkun abi. Ünal Turan'ı biliyor musun Coşkun abi?
Hepsini tanışacağız. Bilmeyen arkadaşlarla.
Onda da bir tane var yeşil.
Tamam abi satıyorsa hemen gelsin.
<laughs> Satıyorsa hemen gelsin, o satmıyor.
Parası.
O senin gibi keyifçi.
Satmıyor.
Coşkun abi şuralar niye silmedin?
Abi onun bağış temizliği yap. Bundan olmaz.
Köpükleyeceksin o zaman oraları.
Onu akşam. El elden.
Şu lamba yanıyor mu?
İkisi de yani dörtlüyü yakın deseydi.
<laughs> Vallahi yanıyor.
Alt, alt yanmıyor.
Lan kardeş dörtlü alt olur mu ya?
Yanıyor yanıyor.
Sen nasıl şoförsün?
Dörtlü dörtlü.
Bu dörtlü.
Önden bakayım bakalım bir.
Bir, iki,
He lan dörtlülerin hepsi yanıyor.
lastiği çekeceksin, camı çekeceksin. Şimdi vites kolunu çektin.
Çekmedim.
Niye?
Bez vardı vites kolunda.
Abi biz vites kolunu.
Ama direksiyonu falan iyi ha. Şu mandalina ne?
Ona bir vaziyet. O mandalin süs benim duvarlı orada dursun. İçine paspas al.
Yeme işi yok. Ama göğsü falan gerçekten güzel değil mi?
Abi daha güzel olacak.
Hmm.
Teybi çalışacak. Kaloriferi çalışıyor. İçinde sıcak. Fan üfürüyor.
E yazın ne yapacağız? Yaylaya çıkarken.
Camları açacak.
Dört cam.
Hı.
Acil.
Buna klima takıyorlar ha Coşkun abi.
Abi her şey taktırılıyor. Her.
Sil de çürümesin iyice hemen.
Yok. İlk arabası olduğu için de böyle gözü gibi bakıyor. Kendini bu kadar yıkamıyordu.
Harbiden ha Coşkun abi. Kapak fotoğrafı çekeceğim. Şöyle dur bir tane.
Tamam.
Şu taraftadır.
Şurada çek kardeş bak.
Şurada dur. Şöyle dur.
Elinde bezle kapak da çek. Çektin.
Bir dakika dur.
Kessin ya.
<laughs>
Gaz diye bir yuvayı çekeceğim.
Tamam çektim.
Dinlemiyorsun beni.
Saatler olsun.
Baksana motor kapıdan kardeş.
Aç bakalım. Bir şey olmaz ama bugün yıkama saçı.
Ya.
Görüşürüz. Yok içmeyeceğim.
Akü yiğit aküdü. Kornamız vardı.
Motoru harbiden
Tertemiz, orijinaldi.
Orijinal de baba.
Orijinal. Dörtlüyü kapat, akü biter ha.
Yeter burada yeter seni. Tüplü de.
Ömer araba güzel değil mi gerçekten ya?
Ne güzel abi.
Abi bakımı var, bakımı.
He?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Heh.
Motor parasına ya yüz elli lira.
Ne yüz ellisi lan, yüz seksen dedik.
Adam yüz seksen dur hocam gözünü seveyim sen yapma be.
Ben yüz
yüz
Adam
yirmi dedim.
seksen.
yüz elli alır gelir.
Arkadaşlar Ömer piyasaya hakim olmadığı için kardeşim bilmiyor yüz seksen lira. Ama iki lira pazarlık payı var dedik.
Ben de ne bileyim Coşkun abi yüz yirmiye mi aldıydı bunu?
Hocam ne derse de. Abi dur gözünü seveyim.
Biz yüz seksen dedik, adam yüz elli dedi.
Adam yüz elli alır gelir.
Abi bisiklet mi takas ettiriyor? He? Bisikletle falan takas ettiriyor abi.
Hayır ben gidiyorum.
Şey değil mi? Ben de ondan öyle yaptım.
Eline sağlık.
Kardeşim görüşürüz, Allah'a emanet.
Ha yıldır yıldır edecek.
Biz yüz seksen diyor Ömer dedi.
Ne bileyim.
Motor parasına yüz elli. <laughs> Hocam dur dur yüz elli demek.
Hocam gözünü seveyim.
<laughs> Zaten adam arabayı kaç aldı ki? Zararına mı versin?
Kardeş bunu iyice yıkar. Bakalım.
Ee, çalışması nasıl acaba?
Saat saat.
Bir çalıştır hele
Evet.
Bir ağaçtan.
Allah'ına. Bir dakika dur, çalıştır.
Hocam çalıştırsana.
<coughs> Bir çalıştır. İnşallah çalışır da. İnşallah çalışır. Sigara görünmesin arkadaşlar.
Niye abi?
Sigara görünmesin daha iyi.
Üzerine bir bakalım.
O del de bezi bezi perişan ettin ha Coşkun abi.
Abi bez senin canısın.
Allah Allah, direksiyona bak.
Lan araba güzel güzel.
Direksiyon.
Ha, üzerinde kirli. Boşal boşal abi bizim Ömer'in gözü de görmez ayağımızı da.
Bismillah de.
Abi boşalmasını bilmiyor musun?
Bak.
Tamam. Hafif bir gaz ver. Çıt hedef çalış. Karını kapat. Bilmiyorum. Şimdi baban olsaydı kız değil.
Şunu sen çalıştır.
Bir dakika abi. Bir dakika müsaade ver.
Dur dur abi. Abi dur sen. Ha tamam. Tamam. Of. Lan harbi güzel ha Coşkun abi araba.
Ha böyle moral vereyim.
Harbi güzel ha araba. Tamam yeter Ömer.
Ömer'im kurbanın olayım sen.
<laughs>
Canını seveyim. Sen seviyorum. Vallahi seviyorum.
Olan tüpü de bitirme.
O değil, orijinal ha bak, etiketi falan duruyor ha.
Ee,
Orijinal
neyse videoyu kapatacağım. Bir dahakine görüşmek üzere arkadaşlar. Coşkun abi bir şey diyor mu?
Teşekkür ederim.
Alıcılarına şimdiden
Alıcı olan e, galerici arkadaşlara da anamın sütü gibi beş lira helal hoş olsun.
yetmiş beşe.
He.
Patron çıldırdı.
Yok.
<laughs> yüz
yüz seksene satana beş lira biz ona vereceğiz. Getirdi mi? Sen bu müşteri gel.
Ha yetmiş beşe vermiş olacağız.
He.
Tamam. Hadi patron çıldırdı. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.